Yok başkasına, kalbim ait oldu belki de bir tek sana.
Evlenirken şaşırttılar.
You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll,
Boşanırken daha çok şaşırttılar.
but you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow.
Renkli dünyanın renkli isimlerinin öyle boşanma hikayeleri var ki.
Adını dağlara yazdım yarim, bunu canlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım.
Müziğin imparatoru İbrahim Tatlıses sürpriz bir kararla tedavi gördüğü hastanede Ayşegül Yıldız'la nikah masasına oturmuştu.
Ah aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen söyle aşkım, bu senin farkın.
İbrahim Tatlıses ve Ayşegül Yıldız dünyaya gelen kızları Elif Ada ile evliliklerini taçlandırmıştı.
Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına. Ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi haydi.
Tatlıses ve Yıldız evlilikleri gibi sürpriz bir kararla sessiz sedasız ama saygı çerçevesinde boşandı.
Bu gönül azmı kahrını çekti, bensiz aşkın neye yarar?
Önce boşanan sonra evlenen Pelin Karahan'a geçiyoruz. Ünlü oyuncu 2 yıl evli kaldığı pilates eğitmeni Erdinç Bekiroğlu'ndan kıskançlık iddialarıyla yollarını ayırmıştı.
There's no one quite like you. You push all my buttons down. I know life would suck without you.
Pelin Karahan'ın bekarlığı kısa sürdü ve iş adamı Bedri Güntay'la görkemli bir düğünle evlendi.
İnşallah bundan sonra bir ömür boyu beraber aynı nefesi soluyacağız. O yüzden sevdiğim kadınla evleniyorum. O yüzden.
Ceyda Düvenci 2008 yılında Engin Akgün'le evlenmiş, 2011 yılında da kızı Melisa'yı kucağına alarak annelik sevinci yaşamıştı.
Aşkım, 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 gelsene yanıma. Koşalım senle yollarda, tek sen varsın aklımda.
Ceyda Düvenci, Engin Akgün çifti ortak bir basın açıklaması yaparak boşandıklarını ilan etmişti.
Kızımızın sağlığı için çok zor zamanlardan geçtik ve büyük mücadeleler verdik. Yıprandık, yorulduk. Evliliğimizi anlaşarak medeni bir şekilde sonlandırdık.
Sanki gönlüm boş yere yanmış, külleri savrulmuş.
Bıraktığın acılar öyle böyle değil, çifte kavrulmuş.
Şaşırtan bir boşanma daha. Oyuncu Engin Hepileri 4 yıllık eşi Ayşe Topçu'yla tek celsede boşanmıştı.
But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Ve 22 yıllık evliliklerini bitiren çifte geçiyoruz. İki ünlü oyuncu Vahide Gördüm ve Altan Gördüm anlaşmalı boşansa da herkesi şaşırtmıştı.
Bana göre aşk yok hayatta, bana göre insan. Sana göre sevmek cennetse, bana göre hüsran.
Ünlü oyuncu Meltem Cumbul'un kendinden 12 yaş küçük turizmci Alican Özbaş'la yaptığı ani evlilik olay olmuştu.
Deliyim, gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum, seni yine bulurum, olurum yine senin olurum.
Evlilikleri çok kısa süren Meltem Cumbul'la Alican Özbaş birbirlerinden maddi ve manevi hiçbir talep olmadan tek celsede boşandı.
Tasını tarağını topla da git, bir daha ismimi anma yeter.
Sunucu Özlem Yıldız ve iş adamı Sinan Serter'in 7 yıl süren evliliklerine nokta koyması magazin dünyasında bir hayli konuşulmuştu.
Neyleyim ben sensiz bir bedenim, ruhum enkaz.
Ebru Şallı 10 yıl evli kaldığı ünlü iş adamı Harun Tan'la yollarını ayırmış, hemen ardından Sinan Akçıl'la yeni bir aşka yelken açmıştı.
Evlen benimle ve dinlen benimle. Durma yerinde.
İtalya'nın başkenti Roma'da nikah masasına oturan Alican Yücesoy'la Melisa Sözen evliliklerinin henüz 5. ayında boşanarak şaşırtmıştı herkesi.
There's no one quite like you. You push all my buttons down. I know life would suck without you.
Kahkaha makinesi Cem Yılmaz ve Ahu Yağtu'nun evliliği de kısa sürdü. Çift, evlilik birliğinin temelden sarsılması gerekçesiyle tek celsede boşanmıştı.
Şimdi yine yapayalnızım, kendi kendime diyorum, isteseydi dönerdi çoktan.
Kimsenin beklemediği boşanma haberinde sıra. Örnek çift olarak gösterilen Murat Yıldırım'la Burçin Terzioğlu sürpriz bir şekilde evliliklerini sonlandırdıklarını duyurdu. Türkiye'nin en başarılı iki oyuncusundan gelen haber hayranlarını üzüntüye boğdu.
Biliyorum deli gibi sevdin, Artık diyemezsin ki, diyemezsin ki.
Kaya Çilingiroğlu ve Feraye Tanyolaç da dedikodusu bile çıkmadan boşandı. 5 yıl önce evlenen ve bir erkek çocukları bulunan çift sürpriz boşanmalarını basın aracılığıyla duyurdu.
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı. Ben ömrümde bu kadar yıkılmamıştım. O an aşk öyle bir tutuşturuyor adamı. Ben dünyaya bu kadar sıkışmamıştım.
Finali sadece bir ay süren evlilikle yapıyoruz. Oyuncu Pelin Sönmez, 27 Haziran'da Los Angeles'ta evlendiği iş adamı Cengiz Çolak'la tek celsede boşandı.
But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Boşanma sebebiyle alakalı suskunluğunu koruyan ünlü oyuncunun yakın arkadaşları, Pelin Sönmez'in evliliğinin derisinde kazılı olan bir dövme yüzünden bittiğini iddia etti.
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar, giden unutur kalan hep yanar. Kaçsam kaçamam her yerde kokun var. Check, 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 check.